Dostlar, arkadaşlar bir Ekim iki bin yirmi dört, artık Ekim ayında ayak bastık. dokuz otuz beş geçe kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul A Ş'den pay işlem sırası kapatma açma bildirimi geldi. Pay sırasının işleme kapatılması. Şimdi arkadaşlar dönem dönem böyle kapatmalar oluyor. Geçen Balat'ı arkadaşlar dört gününe kapattılar. Balat hemen baktığımız zaman pazartesi işleme başladı. Ve baktığımız zaman iki tane hisseye daha geçici kapatma uygulandı. Katmerciler Araç Üstü Ekipman Sanayi ve Ticaret A Ş ile Unpaş Holding A Ş olarak karşımıza çıkıyor. Peki ne diyor arkadaşlar? Katmer ve Unpaş işlem sıraları finansal tabloların son gönderim tarihi itibariyle kamu aydınlatma platformuna K A P gönderilmemiş olması sebebiyle geçici olarak işleme kapatılmıştır. Arkadaşlar eğer ki gün içerisinde gönderirlerse, onay verirlerse tabii ki tekrar işlem açılabilir ama bazen de uzun sürebiliyor. İşte en son örnek Balat. Balat arkadaşlar dört gün boyunca işleme kapatılmıştı dediğimiz gibi. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğen tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. İyi günler diyorum. Kolay gelsin.